Selamlar, sevgiler. Hayırlı günler. Şimdi biz giyindik, kuşandık, saat oldu. On buçuk mu on bir mi?
On bir.
On bir oldu. Biz kahvaltıya gidiyoruz.
Ya gidiyor.
Ondan sonra ne yapacağımızı bilmiyoruz. Kararsızız. Eve gelip yatacakmışız. <laughs>
Dinleneceğiz.
Dinlenecekmişiz. Bilmiyorum vallahi. Öyle söyledi de ben bilmiyorum artık. Hadi bakalım gidelim kahvaltımızı yapalım. Millet sokakta, biz evde kaldık. Onu bunu da boş ver de. Hani böyle bir dışarıda hava almak güzel. Miray, bu ne hava? Ha Miray? Miray, bu ne hava? Gözlüklerle böyle çok havalı duruyorsun. Yine deremizden geçiyoruz. Azıcık su akıyor. Ta buradan Luna Park görünüyor.
Evet.
Dün pikniğe gittik işte. Piknikte çok kalabalık mıydı? Evet, hiç boş yer yoktu. Bizim eski yerimiz biraz boştu. Yanlarımız hep doluydu. Ondan sonra orada kalabalık bir grup vardı böyle. Çok gürültü yapıyorlardı. Ben birkaç kere uyardım. Son ses müziği açtılar falan, böyle oynuyorlar sanki düğüne gelmiş gibi. Herkes eğlenecek tamam da. Hani böyle o kadar da değil yani. Millet gelse orada oynasa, şey yapsa öyle olmaz. Yani piknik yerinde top bile oynanacak alanı yok zaten. Ben oradan sesleniyorum ya biraz sessiz olabilir misiniz diye, hiç beni duyan bile yok. Sonra ben de şöyle bir şey yaptım. Madem müzik açıp oynuyorlarsa ben onların sesini duymak istemediğim için ben de açtım müziği. Pikniğimin tadını çıkartmaya başladım. Ben rahatsız oldum o seslerden. Siz de rahatsız oldunuz mu? He Mustafa?
Ha?
O seslerden siz de rahatsız oldunuz mu?
Aha, olduk.
He?
Olduk olduk.
Nasıl oldun?
Rahatsız olduk Ayşe. <laughs> Allah Allah, nasıl olduk?
Anlat güzelce.
Rahatsız olduk işte ya. Deli deli bağırıyorlar.
Nasıl olacak rahatsız?
He?
Nasıl rahatsız olacak? Rahatsız olacak.
Sen rahatsız oldun mu? Yanınızda da kişiler var yanımızda. Ta ileriden ses geliyor. Onlar da rahatsız oldu. Da biz söylesek de hiç tınan bile yoktu valla. Olmadı, biz de çaremizi ne yaptık? Şarkı açtık. Biz de şarkı dinledik artık. Şarkı eşliğinde pikniğimizi yaptık.
Kalabalık yani, böyle bir kaç kişiydi ya? otuz kişi miydi neydi bir masada böyle?
Ne otuz abart.
O kadar. on kişi miydi?
On kişi vardı.
Öyle. Fazla etrafı dinlememek gerekiyor aslında da işte. Yani dinlemesen de bir yere kadar dinlemiyorsun. Böyle saygısızlık olduğu zaman insan gerçekten gerçekten şey yapıyor böyle. Saygısızlık. O saygısızlık işte böyle toplum içinde haddini aştığın zaman o saygısızlığa giriyor. Kimseyi adam edemezsin. Gerçi yetiştirilme tarzı öyle de milletin. Yani saygının, sevginin olması gerek. Hoşgörülü de olmayız, olmalıyız ama bir yere kadar. Ben oraya ailemle gitmişim. Millet çığırından çıkmış. Dedim bundan sonra ben de kafaya koydum artık. Gittiğim piknik yerlerinde müziği açacağım, oynayacağım, zıplayacağım. Madem öyle işte öyle diyerekten anın tadını yaşayacağım. Şimdi biz bir şeyimize gidelim, kahvaltımıza. Eşim de bayağı söylendi orada. Ya niye böyle gürültü yapıyorlar falan filan diye sinirlendi. Dedim en son ben şuradan gel şarkı açalım bari, bari de rahatsız olmayalım dedim. Her şeye rağmen güzelce pikniğimizi yaptık. Sucuğumuzu yedik, köftemizi yedik. Çayımızı içtik, dörder bardak en az. Sonra eve gelmeden şöyle bir turladık. Sonra evimize geldik. İşte bugün de böyle başladı. Ben biraz geç uyandım ama sabahtan beri oturdum. Çayımı demledim, çayımı içtim. Balkonda oturdum, içeride salonda oturdum, mutfakta oturdum. Güzel güzel çayımı içtim. Videolarıma biraz baktım, yükleniyor mu, yüklenmiyor mu? Bize, bizim internette birazcık sorun oluşmuş. Yavaşlamış, o yüzden benim internet, e, videolarım yani bir e, iki gün sonra falan atıyor videolarımı. Şimdi bugün tekrar telefon açacak kızım da. Kızımın adına olduğu için bir şey, e, internet. O telefon açacak. Şey yapacak bakalım. E, düzeltmeye çalışacak. Üç, üç gündür, üç gün önceden aradı. Güncelleme yapılıyor falan filan demişler. Güncelleme mi var demiş. Öyle bir şey demiş. E, üç gündür de güncelleme olur muymuş ya?
Bir türlü videolarımı yükleyemedim. Dün attığım video hala yüzde elli gösteriyor. Ha, Cuma gününün temizliği, Cuma gününün sporu bugün atıldı.
Reklam.
Bugün yayınlandı yani.
Fırsatta iş değiştireceklere, iş fırsatları kariyer nokta net'te. Hemen indir, kariyerine uygun ilanları aramaya başla.
İşte böyle.
Ya da bırak on binlerce şirket
Bu pazarımız, yine kahvaltıya gidiyoruz. Acaba Topçam'a mı gitsek, diğer tarafa mı gitsek? Topçam kalabalıktır. Diğer tarafta o, geçen hafta da gittik. Çakırlara gitmeden olmaz dedik falan diyerekten buraya gidelim dedik. Eşim dedi hadi Çakırlara gidelim madem dedi. Teleferiğe mi çıksak dedik. E, teleferik şey olunca bizimkiler dediler korkuyoruz dediler. Teleferik de kaldı. Ben de binsem zaten gözümü kapatıp çıkacaktım yukarıya. Orası da kaldı. Yine biz Çakırlara geldik. Yer var diye ümit ediyoruz. Hadi bakalım. Geldik şimdi oturduk, yerimiz boşmuş. Kahvaltı ya gelip sormadılar, daha onu bekliyoruz. Sonra kahvaltımızı yapacağız. <laughs> Hadi bakalım. Şöyle çiçekler. Oturduğumuz alan. Yeşillik. Çok güzel. Pazarda pek kimse yok. Hadi bakalım.